bin dokuz yüz altmış yedi Artvin doğumlu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, gazeteci, yazar, hukukçu, avukat İbrahim Berk.
Çok kıymetli Genel Başkanım, aziz Bursalılar, aziz Türk milleti, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Biraz rahatsız olduğum için nefesimin yettiği kadar, dilimin döndüğü kadar konuşmaya çalışacağım. Malum ülkemiz çok büyük bir ara dönemden, fetret döneminden geçiyor. Hoşgörü ve diyalog adına İslam dünyasına çöreklenen emperyalistlerle işbirliği yapanlar, hoşgörü ve diyalog adına olmadık din mensuplarıyla kardeş olanlar, bugüne kadar kendilerine iktidar nimetini paylaşan iktidarı dahi kalleşçe vurmaya kalktılar. Daha önce de anlatmıştım. A K P iktidarı ile Erdoğan ile Pensilvanya arasındaki ilişki tembel köylü ile yılan arasındaki dostluk ilişkisine benziyor. Hikayeyi biliyorsunuz. Köylü kış gelir, odun biter, çalışmaya mecali, keyfi, neşesi yoktur. Dağa çıkar isteksizce, eline baltayı alır. Tam ağacın dibine gelir, baltayı kaldırıp vuracakken karşısında gözleri parlayan bir yılan görür. Şöyle bir bakışırlar, baltayı son anda vurmaktan vazgeçer. Bunun üzerine yılan dile gelir, der ki sen madem merhamet ettin, ben de sana bir iyilik yapayım. Ve hemen aradan süzülür. Birkaç dakika sonra ağzında, dilinde bir altın ve altını köylüye uzatır. Bunun üzerine köylü biraz daha muhabbeti ilerletince yılan der ki gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana her gün bir bardak süt getir, ben de sana her gün altınını vereyim. Gel zaman git zaman köylü hasta olur, yatağa düşer. Bunun üzerine evladını çağırır ve der ki ben aslında dağa gidip odun modun kesmiyordum. Sana bir sır vereyim. Bu sefer sütü sen götür, selamımı söyle ve o da sana altınını esirgemeyecektir. Tabii acemi çocuk gider, gerçekten yılanın sütü uzattığı zaman altın verdiğini görünce galiba bunun devamı da var. Ben de babasına çekmiş ya, her gün gidip gelmeme gerek yok. En iyisi baltayı indireyim şu yılana, bütün hazineyi alıp da gideyim.
Ve baltayı bir savurduğu gibi yılan kendini korumaya alır ve kuyruğunu koparır. Bunun üzerine yılan bütün acıyla, bütün hışmıyla çocuğa saldırır, sarılır ve onu boğup yere yıkar. Birkaç gün olur çocuk gelmeyince baba sürünerek hasta haliyle ağacın dibine gelir. Yerde oğlan kan revan içinde ve yılan bir köşede kıvrılıyor. Tabii babanın da kaçacak hali yoktur. Korkmaya başlar. Yine bakışırlar. Yılana der ki biz bu olanları olmamış sayalım. En iyisi mi? Kaldığımız yerden devam edelim dostluğumuza. Ben sana süt, sen bana altın vermeye devam et. Gel zaman git zaman tabii her ikisi de karşı tarafı gözetlemekte. Bir gün yılanın canı sıkılır ve der ki dostum bu iş olmuyor. Ben rahat edemiyorum. İçim içimi kemiriyor. Sen bu dostluğu, bu arkadaşlığı burada bitirelim. Çünkü sen de bu evlat acısı, ben de bu kuyruk acısı varken biz bir daha dost olamayız. Şimdi, şimdi on yıldır, on iki yıldır bizim uyarılarımızı kulak arkası eden Başbakan Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in bütün ortaya koyduğu ölçüleri, dini ölçüleri hiçe sayarcasına ciddiye almayan Başbakan Erdoğan, onu bir cemaat lideri gibi kendisine altın taşıyan yılan gibi bağrına basan Erdoğan, hasta yatağına düşünce biliyorsunuz MİT müsteşarını, onun öz evladını bu yılan karga tulumba boğmak istedi. Ve biz o gün yine uyardık. Ama başbakan yılanın başını koparmak yerine acemi evlat gibi kuyruğunu koparınca olanlar oldu. Yaşadığımız manzara budur. Hala, hala birileri devrede, iktidarın, başbakanın sağı solu, bazen bakıyorum başbakan da bir gidiyor bir geliyor. Yine acaba anlaşsak mı? Yine acaba biz bu dostluğu pekiştirebilir miyiz? Böyle bir gafletin, üçüncü gaflet döneminin içerisine girerken biz bir daha uyarıyoruz. Siz Pensilvanya'yı Hoca Efendi, onun kurduğu paralel devleti bir hizmet olarak görmeye devam edip içinden bazıları hata yaptı diye Millete anlatmaya çalışırsanız aldanmış olursunuz. Çünkü gördük ki yılan ateşler saçmakta, evlere ateşler yağdırmakta. Hala, hala Başbakanın sağ kolu hükümet sözcüsü Bülent Arınç'ı dinliyorum. Bir konuşma yapıyor. Sanki başbakanı uğurlama konuşması. İyiydin, güzeldin ama buraya kadar der gibi Manisa'da başbakanın açılışından bir gün önce gidiyor ve orada partinin kuruluş hikayesini anlatıyor ve diyor ki biz Tayyip sevmeyin, Tayyipçi olmayın. E ne olalım? İşte bu A K P var ya, işte şöyle kurduk, böyle kurduk, içimizden on başbakan çıkar falan filan ve son cümlesi şöyle bitiyor. Cemaatin en tepesinden en aşağısına kadar samimi olduğuna, hizmetlerinin faydalı olduğuna inanıyoruz. Allah Allah. Bir yandan başbakan bu bir istiklal savaşı diyor. Bir yandan yardımcısı biz bu hizmetlere güveniyoruz diyor. Sayın Başbakan, günaydın ama çok geç aydın. Artık senin sağ kolun paralel devlet ve paralel A K P oluşmuş durumda. Başbakanın sıkıntısı dün devleti teslim ettiği bu yılanlar, bu çıyanlar artık onun partisinin içine kadar girmiş durumda. Yaşanan, gelinen tablo şudur. Dün, dün sadece paralel devlet değil, iddia ediyorum paralel din kuran Pensilvanya'ya ses çıkarmadığın için bunlar oldu. Sayın Başbakan, Pensilvanya iddia ediyorum bir kez daha iyi anlayasın diye söylüyorum. Paralel din kurmuştur. İslam'ın içine Hristiyanlığı monte eden, dine karşı bir din icat etmiştir. Siz buna karşı sustuğunuz için ilahi bir tokat yediniz. Olayları böyle görün. Dün Hazreti Muhammed olmasa da olur diyen Pensilvanya'ya sen gözünü kulağını kabarttın. Sen Allah katında yegane din İslam'dır diyen Haydarbaş'a sırtını döndün. Allah katında üç hak din diyen Pensilvanya'ya gönlünü kaptırdın. İşte yaşadıkların bunun tokatıdır. Hazreti Muhammed'in tokatıdır. Bu Kur'an'ın tokatıdır. Şimdi nasıl Hazreti Osman, bakın Peygamber Efendimizin tarihi siyasetçilerin çok iyi bilmesi lazım. Hele İslam tarihini. Peygamber Efendimizin Mekke'den kovduğu Hişam, Mervan bin Hakem var. El Hakem biliyorsunuz. Babası ve oğlu peygamber soyuna karşı büyük bir hınçla dolu. Mekke'nin fethinden sonra görünüşte Müslüman oluyorlar. Ama buna rağmen fitnelerine devam ediyorlar. Üç şey yapıyor.
Mervan bir, Peygamber Efendimizle alay ediyor ulu orta sağda solda. Onu küçük düşürmeye çalışıyor. İki, Müslümanları Müslümanlara kırdırmaya, fitne fesat salmaya çalışıyor. Üç, müşriklere bilgi taşıyor. Yani bugünkü gibi istihbarat taşıyor. Nasıl bugün ne diyor başbakan? F B I'ye, C I A'ye istihbarat taşıyorlar. Onun üzerine Peygamberimiz onu Taif'e oğluyla beraber sürgün ediyor. Ama maalesef Hazreti Osman'ın amcası olduğu için Hazreti Osman halife olunca onu devlet hazinesinin başına, sekreteriyasının başına getiriyor. Ve bütün yanlış uygulamalara halifenin mührünü sahte gizlice kullanarak ne yapıyor? Müslümanları mağdur ediyor. Sahabeyi üzüyor, ehli beyti üzüyor. Bunun üzerine bir büyük isyan ta Mısır'dan, Suriye'den, Irak'tan başlayınca çaresiz Hazreti Osman Hazreti Ali Efendimiz'e koşuyor. Diyor ki bunu durdurabilirsen sen durdurabilirsiniz. Durdurabilirsin. Bu isyanı durdur. Hazreti Ali Efendimiz isyancılara diyor ki Mekke'ye, Medine'ye lütfen gelmeyin. Burada durun. Sorunlarınız neyse ben bunu halifeye ileteceğim. Siz isyan etmeyin diyor. Tam bunun üzerine onlar Mısır'a geri dönmeye ikna olmuşken yolda bir ulak yakalıyorlar. Ulağın cebinden bir ferman. Ferman Hazreti Osman'ın mührünü taşıyor ve o fermanda deniyor ki Mısır valisine talimattır. İsyancılar Mısır'a geliyor. Onların her birinin kellesini vurun. Bunun üzerine isyancılar tekrar Hazreti Ali'yi hesaba çekiyorlar. Ne, bu ne rezalet diyorlar. Hazreti Ali Efendimiz hemen Hazreti Osman'a koşuyor. Bu nedir diyor. Hazreti Osman eyvah diyor. Benim böyle bir mührüm yok. Ben böyle bir imza atmadım. Bunun üzerine isyancılar Hazreti Ali'ye tekrar haber gönderiyorlar. Madem öyle o zaman o Mervan'ı bize teslim etsin diyor. O Mervan'ı bize teslim etsin, biz isyan etmekten vazgeçelim ya da halifeliği bıraksın diyor. Ama Hazreti Osman Hazreti Ali Efendimiz'i dinlemiyor ve canıyla bir büyük bedeli ödüyor. Tıpkı bugün de aynı tarih tekerrür ediyor. Devlet, devlet, D G M diyor ki Pensilvanya'yı bana teslim et. İktidar onu iktidar ortağı yapıyor. Ve sonra sahte belgelerle şimdi itiraf ediyorlar. Devlet tasfiye oldu diye başbakanın baş danışmanı haykırıyor. İşte tarih budur. İbret almazsan tarih böyle tekerrür eder.
İşte gün bugündür. Bugün Haydarbaş'ı dinlemenin zamanıdır. Başbakan da olsan tevazu kanatlarını takın. Nerede yanlış yaptım? Ben bu tokadı niye yedim diye bir düşün, tefekkür et ve yılanlarla, çıyanlarla dostluğu bir yana it. Başbakan bugün biliyorsunuz isterlerse bütün belediyedeki yolsuzlukları patlatırlar. Patlatmıyorlar. En tepeden vurdular, en yakınından vurdular. Niçin biliyor musunuz? Başbakan teslim olsun diye. Aslında kavgayı göze alabilmiş değiller. Kavga istemiyorlar. En zoru göstererek teslim ol yoksa diyorlar. Şimdi başbakanın etrafındaki yardımcıları efendim kavga etmeyelim, alttan alalım, üstten alalım diye ona telkinler yapıyorlar. Ben de diyorum ki yeniden, yeniden kovulduğun Amerikan sofrasına dönmeye çalışırsan, yeniden kovulduğun İsrail sofrasına eğer oturmaya çalışırsan ve yeniden Pensilvanya'nın sofrasına oturursan ve bile bile bu cürmü işlersen, o zaman memleketinde senin de sonun gelmiştir. Onun için biz diyoruz ki bugün başbakana nişan alanlar aslında Türkiye'ye ateş ediyor. Onun için neyleyelim ki Hazreti Ali Efendimiz gibi bizi, genel başkanımızı ne kadar rencide etmiş olursa olsun Sayın Başbakan, ne kadar hakka sırtını dönmüş olursa olsun, bugün gelinen noktada başbakanın uyanması Türkiye içinde, kendisi içinde son şanstır. Onun için yılanlara süt taşımayı bırak Sayın Başbakan. Onun için şebekenin üzerine, bu küresel çetenin üzerine git. Ama, ama şu gerçeği çok iyi okuyarak git. Eğer bugün paralel devletle siyaseti teslim alan bu Pensilvanya dün paralel din ile toplumu teslim almasaydı bugün ne senin yaşadıklarını ne Türkiye'nin yaşadıklarını yaşardık. Onun için mücadele için Hazreti Ali gibi Zülfikar kılıcı lazım. Çünkü, çünkü bu kılıç bir ucuyla sahte din icat eden şebekeyi dağıtacak. Bir ucuyla sahte devlet kuran şebekeyi dağıtacak. Bu duygularla hepinizi hürmetle selamlıyorum.
İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz.